Biz, ben Türkçe bilmeden kahve istedik Trabzon'da.
Evet.
Baba geldi. Baba dedik ki bir kahve içelim. Tamam dedik, kahve içelim. Çağırdık işte garsonu. İşte bir kahve biliyoruz ama su bilmiyoruz.
Yanında su getirildiğini bilmiyorsun.
Hayır, süt. Yani baba diyor ki sütlü bir kahve istiyorum.
Ha, sutlu.
Evet. Tamam, kahveyi anlattık.
Sana ihtiyacımız olabilir biraz.
Süt bir yere ayrılma. Neyse dedim süt ve yani kahve biliyorum ama içinde dedim bu beyaz su diyorum ama süt bilmiyorum ya.
Evet.
Dedim beyaz su. Bu bakıyor bana. Dedim ne bakıyorsun, kahve var. Üstünde de bir beyaz su. Yani beyaz su ne olabilir? Arç, Arçi dedi ki anlatamıyorsun ya. Bana bırak. Tamam dedim işte. Diyor. Hani böyle gösteriyoruz dedim. Ha işte beyaz su kahve içinde bakıyor bize, anlatamadık.
Yine var.
Baba dedim ne oldu, çay iç dedim ya. Yani kahve, bir daha sütlü kahve. Neyse anlatamadık. Baba dedi ki anlatamıyorsunuz. Gel oğlum yanında. Yani Gürcüce söylüyor. Biliyor musun dedi. Ha ne demek diyor ya, nasıl yani? Onu da biliyor. Ya dedim nasıl bilmiyor. Biz şaşırıyoruz böyle bakıyoruz. Dedim bebeği elinde aldı. Bunu veriyor. Dedim bunu içeriye at dedim. Ha dedi.
Ya ya.
Şimdi anladım diyor.
Böyle ki.
Öyle yapsaydınız dedi başında. Tamam gitti limon getirdi. Ondan sonra çay içtik. O gece çay ile işte bitirdik gecesi.
Evet.
Güzel bir çay içtik ama limonlu.
Harikalar. <laughs> Karadeniz'den.